Olamaz. Fakir, fakir kalk oğlum kalk uyan. Okula geç kaldık, olamaz. Lan oğlum sana diyorum kalk. Kalk fakir kalk oğlum, okula geciktik.
Lan ne oluyor lan? Saat kaç? Ne okulu oğlum, geciktik mi harbiden birader? Yoksa beni mi kandırıyorsun? Ben sana demedim mi? Beni uyandırma diye birader.
Ya fakir bir sus oğlum, hiç sırası değil, yürü. Okula çok geciktik kardeşim, çok. Çantanı al hemen gidiyoruz.
Hadi birader gidelim o zaman ya. Araba hazır mı?
Araba hazır hazır hazır. Of, arabam da ateş gibi be. Kardeşim kapıyı kapat da gel hadi.
Tamam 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 geldim. Allah dur kapıyı unutmuşum birader. Aman hırsız girecek.
Oğlum sen manyaksın ya. Vallahi manyaksın fakir. Atla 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 atla. Tamamdır. Hadi bakalım arkadaşlar, şimdi okula doğru gidiyoruz deadpies ailesi. Tabii ki de okulda da arkadaşlarımız falan olacak. Ama geciktik, inşallah hoca bir şey demez ya.
İnşallah birader, bak dikkatli git abi, kaza yapacağım.
Tamam be oğlum be. Tamam. Vay, bu kimin arabasıymış? Neyse benimki zaten çok daha iyi değil mi kardeşim?
Tabii seninki daha iyi birader. Şuna bak oğlum, Lamborghini, bir de şu adamınkine bak. Yani Mercedes abi.
Neyse ne kardeşim. Hadi oğlum hadi, geciktik valla.
Doğru söylüyorsun birader, hemen koş abi koş. Tıklat birader kapıyı, tıklat.
Tamam tamam sus oğlum, tıklatıyorum. Hadi bakalım. Açın kapıyı be. Açın. Hocam girebilir miyiz?
Gene kim geldi ya? Bu Metinler gene mi geç kaldı? İnanmıyorum bunlara.
Gel evladım gel. Gel de sana bir ceza vereyim evladım.
Eyvah, ceza verecekler.
Ya birader ben korkarım. Ben vallahi gelmem. Bak giderim birader, okulu terk ederim oğlum.
Ya kendine gel fakir, kendine gel. Yürü gidiyoruz içeri. Öğretmenim kusura bakmayın ya, biraz geciktik yani. Vallahi isteyerek olmadı. Arabamız arızalandı öğretmenim.
Lan yeğenim sen gene hep böyle geç mi geleceksin yavrum? He?
Öğretmenim gerçekten isteyerek olmadı yani. Hiç isteyerek olmadı.
Hep öyle oluyor zaten. Hep böyle gecikiyorsunuz. Öğretmenim bunlara ceza verin.
Bence de öğretmenim. Bunlar cezayı hak ettiler.
Öyle mi dersiniz çocuklar, ceza mı verelim?
Öğretmenim bence ceza gerek yok. Arkadaşlar bir daha yapacağını zannetmiyorum.
Yok vallahi yok, yapmayız öğretmenim. Yemin ederim yapmayız. Değil mi fakir?
Evet birader, evet öğretmenim yapmayız yani. Öğretmenim geçebilir miyiz?
Tamam lan hadi geçin, bu dahakine olmasın bak.
Tamam tamam öğretmenim. Vallahi kusura bakmayın. Ay sana da çok teşekkür ederim bu arada ya.
Ay ne demek ya? Yani çok tanıştığıma memnun oldum bu arada. Benim adım Ecem.
Ben de memnun oldum Ecem. Aa, ama öğretmen şimdi görmesin. Lan oğlum uyan uyan fakir, uyan kardeşim uyan. Manyak mısın oğlum sen?
Ne oluyor ya? Oğlum korktum lan. Uyuyakalmışım, ne yapayım?
Uyuma oğlum bak, öğretmen kızacak vallahi şimdi ha.
Hadi bakalım çocuklar, gelin şu tahtadaki soruyu çözün bakalım. Kim çözmek ister?
Vallahi ben çözmek istemem öğretmenim. Ben fazla anlamam matematikten ya. Bu ezik fakirle Metin çözsün. <laughs>
Aynen öyle öğretmenim. Bu iki ezik çözebilir bence. Bunlar zaten inek. <laughs>
Şunlara bak hele, benimle nasıl konuşuyorlar. Duydun mu fakir?
Duydum birader, bunlara var ya ağzının payını vermek lazım oğlum.
Doğru söylüyorsun.
Ay gerçekten bunları ben de gıcık oluyorum ya. Şu Mehmet peşimde koşup duruyor.
Boş ver ya, boş ver, salla onu. Öğretmenim ben çözerim yani, hiç sıkıntı yok. Bunun tabii ki de cevabı yedi artı yedi on dört ise yedi artı altı da on üçtür öğretmenim.
Aferin evladım, güzel bildin valla. Sana bu yüzden yüz veriyorum. Neyse çocuklar, hadi bakalım artık teneffüs vakti.
Oh be birader, hadi gidelim birader, yukarıda belki bir yemek falan yeriz.
Doğru söylüyorsun kardeşim. Yani bir dışarı mı çıksak, ne yapsak, içeride mi takılsak? Okulumuz da pek tatlı be kardeşim. Biraz küçük ama.
Güzel birader, güzel, okul güzel abicim yani. Vallahi güzel kızlar da var.
Ha öyle valla. Ha merhaba merhaba, nasılsın?
Ay iyiyim ya, sen nasılsın Metin? Ya şey diyeceğim. Gerçekten araban falanı gördüm de çok güzelmiş araban ya.
Sağ olasın, teşekkür ederim. Yani arabam iyidir. Gel göstereyim sana arabamı yani. Buyur. Ee, bu benim arabam değil bu arada.
Ay biliyorum ya, o öbürünün arabasıymış galiba. Ama bu araba gerçekten harika duruyor. Kırmızı kırmızı çok iyi ya.
Birader beni burada bıraktın, iyi mi, alacağın olsun.
Bekle oğlum, bekle bir. Kızla konuşuyorum. Yani teşekkür ederim Ecem. Ee, arabam gerçekten güzel yani.
Ay gerçekten öyle ama ya. Ay inanasım gelmiyor, o kadar güzel ki.
Sağ olasın, teşekkür ederim.
Bu arabayla bir gün beni gezdirir misin Metin?
Tabii ki gezdiririm ya. Ayıp ediyorsun.
Hey sen, bak bakalım buraya. Seni ezik çocuk, ne yapıyorsun?
Ya oğlum bak, benimle uğraşmayın. Vallahi ikinizi de burada tokatlarım ha. Duydunuz mu lan beni?
Sen mi bizi tokatlayacaksın? <laughs> Hiç güleceğim yoktu.
Yani sen bizi tokatlayacağını falan mı zannediyorsun?
Tabii ki öyle zannediyorum. Arabanız da zaten beş paralık araba, şuna bak. <laughs>
Ay çocuklar kavga etmeyin lütfen.
Birader istiyorsan dalalım kardeşim.
Dur dur fakir dur, hiç sıkıntı yok.
Siz mi bize dalacaksınız? <laughs> Hiç güleceğim yoktu bu arada. Seni araba yarışına davet ediyorum. Kazanan kızı alır.
Kızı alır ne demek ya kazanan? Allah Allah.
Ay ne diyorsun be sen manyak herif. Sen git uzak dur benden. Ben, ben gerçekten birinden hoşlanmaya başladım.
Yani kimden acaba bilmiyorum ama neyse. Yani anlayacağınız beyler, uzatmayın konuyu. Gidin buradan, yoksa harbiden ikinizin o kalın kafasını birbirine vurmak zorunda kalacağım.
Yürü be aslan biraderim.
Bu iş şimdilik bitti. Hadi gidelim Ahmet, yürü.
Hadi gidelim kardeş.
Ay gerçekten çok sağ ol ya. Bu ikisi benimle uğraşıp duruyordu zaten, biliyor musun Metin?
Bilmiyordum ama sıkıntı yok, ağzının payını verdim. Fakir sen ne yapıyorsun?
Ne yapayım birader, oturuyorum gördüğün gibi.
Oğlum ben bu heriflere harbiden gıcık oldum, kıl oldum. Arabası da benimkinden zaten iyi. Çok sinirimi bozdu bunlar Ahmet.
Eee aklındaki ne acaba? Senin var ya aklında fena şeyler vardır, ben düşünüyorum yani.
Sen rahat ol. <laughs> Aklımda tabii ki bir şey var. Onun lastiklerini sökeceğim ve benimle yarışırken kaybedecek. <laughs> Ama bunun onu öğrenmemesi lazım. Tamam mı? Ağzını kapatıyorsun, kimseye böyle şeyleri anlatmıyorsun evlat.
Tamam oğlum tamam, ben de zaten onlardan nefret ettim. İkisini de bir dövmek lazım.
Fakir, kız gitti kardeşim. Kız benden galiba hoşlanıyor oğlum.
Harbiden birader bana da biraz öyle geldi. Birader bununla araba yarışı yapacağım mı gerçekten?
Tabii ki yapacağım oğlum. Lamborghini ile yani beni geçme ihtimali yok ki bu arabanın oğlum. Bunu var ya ben havada karada öttürürüm fakir.
Doğru söylüyorsun birader. Harbiden bu kolaycana gelebilirsin sen. Ben sana güveniyorum.
Evet göreceğiz kardeşim, göreceğiz. Hadi gel bir lavaboya gidelim.
Yürü birader yürü. Kardeşim var ya çok yarışı merak ediyorum.
Ha? Ne yapıyorsunuz burada beyler, hayırdır?
Sana ne kardeş? Oturuyoruz, sohbet muhabbet ediyoruz. Asıl sen nereye gidiyorsun canım arkadaşım?
Ben lavaboya gidiyorum, güle güle.
Hadi bakalım, güle güle kardeş, iyi günler dilerim.
Allah Allah, bunlar bir bit yeniği karıştırıyor gibi geldi ama neyse bir lavaboya girelim, bir yüzümüzü yüzümüzü yıkayalım arkadaşlar. Konuşamadım ya. Fakir kardeşim, bu yarışı ben alacağım değil mi?
Tabi oğlum sen alırsın be abi. Yani o adam seni nasıl geçsin o arabayla kardeşim?
Doğru söylüyorsun fakir.
Hadi oğlum hadi, bunlar hazır çıkmışken gidelim hemen şunun lastiklerini sökelim. Çabuk beni takip et, çabuk. <laughs> Şunun lastiğinin birini alalım, şunu da aldık mıydı hop tamamdır. <laughs> Artık hiçbir şekilde beni geçemez, arabası bozuldu.
Ulan var ya sen çok şeytan bir adamsın. <laughs>
Birader sen çık, ben daha geleceğim.
Tamam kardeşim, sana kolay gelsin, güle güle yani. Arkadaşlar biz de gidelim aşağı inelim bakalım. Ha? Ne oluyor? Aman merhaba.
Ay merhaba Metin ya, nasılsın? Seni bunlar dışarıda bekliyor herhalde, yarışacak mısınız, doğru mu?
Doğru doğru. Tabii ki doğru. Yarışacağız. Hadi bakalım. Sence kim kazanır?
Tabii ki de sen kazanırsın ya. Ben seni biliyorum. Sen çok iyi bir yarışçıya benziyorsun.
<laughs> Vallahi teşekkür ederim. Sağ olasın. Sen neye bakıyorsun ulan?
Konuşma ulan konuşma. Git sen bir arabanı sür bakalım. <laughs> Seni yendik oğlum.
Yürü yürü ulan. Nerede ineceksiniz? Yenseniz yenseniz beni rüyanızda yenersiniz oğlum. Hayırdır?
Orasına bakacağız. <laughs>
Allah'ım yarabbim, ne kadar gıcık tipler. Hadi bakalım o zaman yarışımız başlayacak.
Metin seni zaten bu arabayla yenme ihtimali yok. Şu arabaya bak, fena ya. Gerçekten inanılmaz bir araba.
Evet arkadaşlar, yarışımız başlayacak birazdan. Sizler de şahit olacaksınız. Aha geldi.
Hadi bakalım yarışa başlayalım o zaman Metin. <laughs> Seni kesin yendim, bahsine bile varım.
Ya oğlum sen beni bu arabayla nasıl yeneceğini zannediyorsun? Allah Allah.
Yalnız hiçbir bahaneyi kabul etmem ha, ona göre. Ben şimdi arabama biniyorum, hadi sen de bin bakalım.
Tamam tamam, ben de arabamı biniyorum. Haydi bakalım arkadaşlar, arabamıza binelim. Vallahi arabamız turp gibi duruyor ya.
Birader dikkatli ol bak ona göre kardeşim. Sen bu işi yaparsın değil mi?
Ay tabii ki de Metin alacak. Ben de Metin'in alacağını düşünüyorum ya.
Kardeşim bu Metin var ya fena yarışır, ben eminim, eskilerden tanırım onu. <laughs>
Siz hiç merak etmeyin arkadaşlar. Hadi Allah Allah Allah'ım ne, ne oluyor ya? Araba bir, bir sola çekiyor. Neyse, sıkıntı olmaz herhalde. Hadi bakalım, hazır mısın?
Ben hazırım. Ya sen hazır mısın ezik herif? <laughs>
Ben mi? Doğuştan hazırım. Başla. Hadi bakalım. Oh, lan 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 lan. Lan ne oluyor? Arabaya ne oluyor? Araba düz gitmiyor ki oğlum. Allah. Allah kahretsin. Ne oldu bu arabaya? Arkadaşlar arabayla kaza yaptık. Hii. Tekerler? Tekerleri yok. Ulan.
Ben biliyordum kazanacağımı. <laughs> Beni kimse yenemez. Hadi bakalım Metin.
Hayır olamaz, bu nasıl olur? İnanmıyorum, kazanan Mehmet oldu.
Birader niye kontrolünü kaybetti ya, niye böyle oldu?
Ulan lastiklerimi sökmüşler arkadaşlar. Lastiklerim gitmiş yani. Ulan var ya, bunu haddini bildirmem lazım. Şuna bak hele.
Görüşürüz kardeş. <laughs>
Bir de korna çalıyor utanmadan. Ulan var ya, seni elime bir geçirirsem fena yapacağım. Arkadaşlar inanmıyorum, kazanan oldu. Ulan var ya, sana haddini gerçekten bildirmek istiyorum.
Kusura bakma ama kaybettin kardeşim. Ha, yani anlayacağın artık Ecem benim.
Ne yiyeceğim senin ulan? Saçma sapan konuşma, sinirimi bozma bak benim ha. Ona göre.
Ulan uzak dur benden. Kavga mı istiyorsun illa? Ha? Kavga mı edelim, bunu mu istiyorsun?
Of durun ya. Ben Metin'e aşığım. Ben Metin'i istiyorum.
Kızı duydun.
Yok ya, öyle bir şey olamaz. Yarışı ben kazandım. Bana aşık olacak o, tamam mı?
Yürü ulan yürü. Yarışı sen kazandın diye lastiklerimi sökmüşsün. Kamera kaydından göreceğim seni birazdan, tamam mı?
Ulan var ya, kamera kaydı mı vardı burada ya? Allah Allah, neyse tamam. E, sıkıntı yok. Neyse ne, senin gibi bir ezikle yarışmak benim için kolaydı. <laughs>
Ulan var ya, ulan sana var ya, bu dediklerini yutturacağım lan sana. Sen bekle oğlum.
Ay neyse benim işim var, ben gidiyorum ya. Sizle uğraşamayacağım, kusura bakmayın. Ay yazılar çok güzel oldu ya, şuna bak. Gerçekten harika oldu yazılar. Metin seni çok seviyorum. Seni inanılmaz seviyorum. Sana yapacaklarımı biliyorum. Hadi bakalım onu kaçıracağım. Kaçıracağım onu.
Birader ya kardeşim bu arabanı ne yapacağız?
Ne bileyim ben fakir, ne bileyim. Ha? Ne oluyor ya?
Ay Metin sen mi geldin? Hoş geldin canım, bak buraları senin için yaptım böyle.
Ee, şey iyi de ne, niye ya?
Birader bu kız kafayı yemiş, ben sana söyleyeyim.
Sus oğlum sus. Yani buralara niye böyle şeyler yazdınız hanımefendi?
Yani ben senin için yaptım. Sana çok aşığım Metin. Artık benimle olmalısın, anlıyor musun?
Yok ya. Dur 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 bir dakika be. Allah Allah. Ya dur lütfen rica ediyorum.
Hayır Metin, gel buraya. Benim olmalısın.
Oğlum bu kafayı yemiş.
Dur ya. Vallahi bak dur. Beni korkutuyorsun bak Ecem. Gerçekten korkutuyorsun beni.
Seni korkutmuyorum Metin. Artık sevgili olmalıyız. Ben sana deli gibi aşığım, sırılsıklam aşığım hem de.
Of ya, saçmaladın iyice Ecem. Allah Allah, bırak peşimi be kardeşim. Of ya, elimi yüzümü yıkayayım şuradan bir. Ya ne oluyor ya, tıklama kapıya.
Aç Metin aç. Aç bu kapıyı diyorum sana. Sana aşığım diyorum.
Ya bu kız vallahi delirdi arkadaşlar. Bu kız harbiden çığırından çıktı. Ne var be, ne var? Allah'ım ya Rabbim.
Al bakalım, sana bundan atıyorum Metin. Al bakalım.
<laughs> Ne oluyor be? <laughs> Allah. Ne oluyor ya? Neredeyim ben? Neredeyim? Oo, kafam. Yataktan da düşmüşüm. Neredeyim ben? Allah, sen kimsin?
Ya ben yiyeceğim. Sana dedim ama benim olacaksın dedim. Öyle ya da böyle. Anlamadın ama Metin, kusura bakma, seni buraya getirdim.
Ya Ecem çıkart beni buradan. Saçmalama, saçmalama, çıkart. Allah Allah, çıkartmıyor beni buradan. Burada bir şeyler var mı? Aa, bu var. Bir dakika. Bununla hadi hadi kırılmıyor da.
Metin burası çok güvenlikli bir hapishane. Buradan kaçışın imkansız zaten. Dışarıda neler bekliyor seni, neler.
Ecem ne olursun çıkart beni buradan. Hadi hadi çıkart diyorum sana. Of arkadaşlar, çıkartmıyor beni buradan. Ulan var ya, ben buradan kaçmam lazım. Sen psikopat bir kızsın kızım.
Yani Metin değilim ama ben seni çok istedim. Bana söylemedin yani. Cevabın hep hayır oldu. Ben de seni buraya kilitledim. Bundan sonra sonsuza kadar benimsin.
Ama böyle senin de olamam Ecem. Çıkart beni buradan. Ulan çıkartın beni be. Arkadaşlar buradan kaçmanın bir yolu olmalı.
Neyse Metin, ben gidiyorum. Kusura bakma, karnım acıktı. Biraz yemek yiyeceğim. Sana da yedirmek isterdim ama sen orada kalacaksın. Üzgünüm.
Oğlum benim buradan çıkmam lazım. Buradan nasıl çıkacağım be? Arkadaşlar vallahi buradan çıkmanın bir yolu olmalı. Açılmıyor burası zaten. Şun hadi şurayı biraz daha zorlatsam kırar ama çok uzun sürer. Bu, hadi. Arkadaşlar galiba bu şekil kaçmam lazım. Yapacak bir şey yok. Hadi kırıl artık be, kırıl. Sabahtan beri kırıyorum kırıyorum kırılmıyor. Arkadaşlar elimle kırsam daha mı hızlı kırardım acaba ya? Bu nasıl bir şeymiş ya? Hadi be oğlum. Aha vallahi bunu kırdık. Şimdi bu delikten şöyle. Tamam, burada bundan var. Bunu alırsak eğer arkadaşlar buradan çıkmayı başarabilirim deadpies ailesi. Buradan bir çıkayım var ya. O Ecem'le görüşeceğim. Beni buraya kilitlemek Neymiş ona göstereceğim gününü. Hadi bakalım şöyle hop, bir dakika, yanlış mı yaptık, ne yaptık ya, biz yanlış yaptık bu oğlum ya. Arkadaşlar tamam tamam halledeceğim. Halledeceğim, hiç merak etmeyin. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Bunu tabii ki de keşke altı kırsaydık ama ya. Ee, o zaman şöyle yapalım bizi. Şunu da şuraya koyalım arkadaşlar. Bir dakika. Şunu kır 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 kır. Tamamdır, bloğumuz da oldu. Bunu böyle koyuyorum. Şunları da şöyle koyuyorum. Tamam. Şimdi arkadaşlar şunu şöyle koyduk muydu? Hop tamam. Şimdi bunu böyle yapıyorum. Evet, kaçmayı başardım. Ha, bu ne oğlum, bu ne? Eyvah.
Hey Metin, sana diyorum. Nereye gidiyorsun? Gel buraya, duydum seni. Gel buraya diyorum, gel.
Eyvah, geliyor. Geliyor, bir yerden başlamam lazım. Hop tamam. Tamam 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 tamam. Aa, olamaz. Düşmemem lazım tekrardan. Düşmemem lazım. Tamam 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 arkadaşlar tamam. Hop şöyle. Hop Allah. Geliyor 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 geliyor. Deli manyak geliyor. O düştü oley.
Hayır Metin, gidemezsin. Dur diyorum sana, dur.
Arkadaşlar gitmeliyim gitmeliyim gitmeliyim. Haydi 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 haydi. Şu anda iyi gidiyorum, şu anda iyi gidiyorum. Hop tamamdır. Hop tamam. Döndük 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 döndük. Hop Allah arkadaşlar tamam. Şu anda hallediyorum, şu anda hallediyorum. Tutundum. Hadi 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 hadi. Hop şuradan. Aa, inanılmaz zor. İnanılmaz zor ve geçtim. Ah, oh be, geçtim sonunda.
Gel buraya Metin, yakalayacağım seni. Gel Metin buraya gel. Kaçma diyorum sana, kaçma.
Hayır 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 hayır, bir de burası çıktı ya. Allah geliyor geliyor manyak. Arkadaşlar dikkatli atlamam lazım. Allah kız gitti, kız gitti. Tamam tutundum tutundum tutundum.
Gel Metin buraya gel. Kaçma diyorum, benden kaçamayacaksın. Kusura bakma ama seni yakalayacağım.
Hayır, beni yakalayamayacak. Yakalayamayacak. Yakalatmam. Eyvah eyvah, nereye geldim ben? Nereye geldim nereye geldim nereye geldim? Şunları çek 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 çek. Tamam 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 arkadaşlar bunları koyuyorum. Hop buraya koydum, kapattım. Şimdi burada kablolarımı bağlayacağım. Ne yapacağım?
Metin kapıyı aç diyorum. Sana kapıyı açmanı söylüyorum. Bak beni sinirlendiriyorsun.
Kusura bakma. İstediğin kadar sinirlen. Açamam şu anda bu kapıyı. Arkadaşlar kabloları birleştiriyorum. DeadPies ailesi. Ben şimdi buradan kaçacağım. O zaman videomuzun da sonuna gelelim arkadaşlar. Bu kabloları birleştirip buradan kapıcı kaçacağım DeadPies ailesi. Sizler video ben bir durmayın. Hadi bakalım, sizleri çok ama çok seviyorum. Hoşçakalın ve görüşürüz.